Selam arkadaşlar, biliyorsunuz sürekli önümüze yapay zeka ile yapılmış videolar, klipler, şarkılar falan düşüyor. Ben ise yapay zeka kullanımına çok uzağım. Neredeyse hiçbir alanda yapay zekadan yararlanmıyorum. Ama bugün köküne kadar yararlanacağım. Nasıl mı? Yapay zeka ile kanalıma rap şarkısı yaptıracağım. Eskiden YouTuber'lar YouTube kanalları için yaptırırlardı. Gerçekten çok özenirdim. Tabi onlar bunun için çok fazla emek ve zaman harcarlardı ama artık devir değişti. Artık yapay zeka var. Şimdi adım adım beraber ilerleyeceğiz. Bakalım yapay zeka nasıl bir iş ortaya çıkaracak. Ben bugün bunun için EaseUs Vocal Remover kullanacağım. Hiçbir şey indirmeme gerek yok. Direkt siteye gittim. Sitenin bağlantısını bu arada açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Dilini Türkçe yaptım. Sol tarafta yapay zeka ile müzik kısmında şarkı sözü stüdyosuna girdim. Burada bana diyor ki şarkının konusu ne? Bizim şarkımızın konusu belli. Rap ve belgesel temalı bir YouTube kanalım var. Ayrıca nakarat kısmında tabii ki kanalımızın sloganı olsun istiyorum. Hiçbiri benim gibi çünkü bu Burak Barış Stili geçsin diyorum. Tarz tabii ki rap, ruh hali mutlu olsun, dil tabii ki Türkçe, oluştur diyelim bakalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, saniyeler içinde karşıma getirdi. Güzel bir şeyler yazmış. İstersen burada daha da detaylandırabilirim ama ben bunu yeterli buldum. Dışarıya aktar diyorum. Şimdi ikinci aşamamıza geçiyoruz. Müzik üreticisi. Burada temel kısmında hiç şarkı sözünüz yoksa yine işte ne hakkında olduğunu belirtip rastgele bir şeyler söylettirebilirsiniz. Ama benim şarkı sözüm var. Bu yüzden gelişmiş seçeneğini kullanacağım. Tempo aralığı, buradaki detaylara çok girmeyeceğim. Tarzı trap, rap yeterli. Enstrümentaller ona bırakıyorum. Ruh hali hırslı, mutlu ve inançlı. <laughs> Bak nasıl bir şey çıkaracak merak ediyorum ortaya. Vokal sert trap diyelim. İstersen buradan da kullanabilirdim. Şarkı sözleri kısmına gelelim. Şimdi indirdiğimiz şarkı sözlerini buraya aktaralım. Şarkının adını da Burak Barış Stili koyuyorum ve oluştur diyorum. Evet, 4 tane şarkı oluşturdu. Bakalım neler yapmış.
Mikrofon elimde, ritimler coşuyor içimde. Hikayeler anlatırım, her biri bir devrim. Sahne ışıkları altında, hayatın akışı. Zorluklar aşılır, başarıya gidişi. Belgesel tadında, her satır bir ders. Sanatçıların yolculuğu, pes etmek yok bize. Gerçeklere ekranda ilham kaynağı. Bu benim stilim, dinle şimdi anla. Olamaz hiçbiri benim gibi. Bu Burak Barış
Evet, bu biraz daha arabesk tınısında olmuş. Bir diğerine bakalım.
Gerçekler derinim, sanatçıların hayatı ilham perisi gibi, zorluklarla dolu yollar açtılar dip dibi. Belgesel tadında sözler akıyor damardan. Her biri bir efsane, çıktılar karanlıktan. Hayaller peşinde koştular ter döküp kanla. Bugünlere geldiler dimdik ayakta. Olamaz hiçbiri benim gibi.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Sonuncuya bakıyorum.
Ama kalktılar her seferinde daha güçlü, daha ince. Bu ilham bitmez, bu enerji kaybolmaz.
Naz.
Yeni hikayelerle dolu.
Lan köprü falan yapmış, köprü yapmış, nakarat yapmış, verse yapmış. Yani sözlerle çok az oynasam mükemmel bir iş ortaya çıkarmış. Bu hali bile çok iyi. Evet, şimdi arkadaşlar bu en sonuncuyu beğendim. Bunu dışarı aktar diyorum. Bundan sonraki kısım özellikle müzisyen arkadaşlar, işte video yapan arkadaşlar, işte şarkı üretim sürecinde olanlar, arka planda olanlar için gerçekten çok daha önemli. Özellikle siz iyi izleyin. Yapay zeka ile ayırma kısmında ses kaldırıcı diye bir özellik var. Dosya seçin diyor. En son yaptığımız şarkıyı buraya yüklüyorum. Evet, burada şimdi vokal ve enstrümantali birbirinden ayırdı. Ne demek istiyorum? Şimdi enstrümantali kapatıyorum mesela.
Sahne benim evim.
Sadece vokal kalıyor. Enstrümantali açıyorum. Vokali kapatıyorum. Sadece beat kalıyor. Yani atıyorum bir şarkı var. O şarkıdan vokali çıkartmak istiyorsunuz. Vokali kapatıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Bu kadar. Ya da tam tersi aynı şekilde. Bunun daha da detaylısı var. Kök ayırıcı kısmında o da. Yine dosyayı seçin diyorum. Burak Barış Stili adlı şarkımızı buraya yüklüyorum. Tabii ben burada yapay zekanın yaptığı şarkıyı yüklüyorum ama siz kendi şarkınızı yükleyebilirsiniz ya da herhangi birinin şarkısını yükleyebilirsiniz. Video yükleyebilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz üzere enstrümantalleri de tamamen birbirinden ayırdı. Atıyorum davulu kapatıyorum.
Sözler akıyor damardan.
Artık şarkıda davul vurmuyor. Gitarı kapatıyorum.
Ne demek bilmezler kararlılık.
Artık gitar yok. Yani mesela şarkımda davul olsun istemiyorsam davulu kapatıyorum ve indiriyorum. Artık şarkımda davul yok. Bir altında biraz daha gelişmişi var. Daha fazla ayırma kısmı. Şimdi yine şarkımı yüklüyorum buraya. Burada ise boş vokal ve arka enstrüman var. Tabii benim şarkımda bunlar pek olmadığı için bazı şarkılarda bunlar daha fazla hissedilir. Burada çok bir şey anlayamayacağız. Ama işin biraz daha detayında olan arkadaşlar burayı daha iyi anlayacaktır. Şimdi buradan çıkıyorum, ses stüdyosuna giriyorum. Burası <laughs> en sevdiğim kısımlardan biri. Burada farklı farklı ses tonları var. Kadın seslendirsin istiyorum çünkü az önceki erkekti. Kadınlar arasında seçeceğim. Lily neymiş? Evet, solo tracks'ler için falan uygun diyor. Tamam, benim için de uygun. Sesini kullanalım bakalım Lily'nin. Yine şarkımı yüklüyorum. Evet, işlemi tamamladı. Bakalım ne yapmış.
Artık şarkımı Lily seslendiriyor. Tabi siz bunu kendi seslendirdiğiniz şarkı için yapabilirsiniz. Ya da başkasının şarkısını Lily'ye seslendirebilirsiniz falan. Diğer özelliklere bakacak olursak da burada BPM bulucu diye bir özellik var. Buraya şarkınızı yüklediğiniz zaman işte formatını, işte kaç BPM olduğunu, işte anahtarını falan söylüyor. Yani şarkının kolay kolay anlayamayacağınız detaylarını buradan öğrenebiliyorsunuz. Ve son olarak da perde değiştirici var. Bu da gerçekten aklımın almadığı bir özellik gibi bir şey. Buraya şarkımı yükledim. Aslında benim şarkım C minör ama bunu aldım, B minör yaptım.
Dolu yollar, acılar deyip belgesel tadında sözler akıyor damardan.
Buradan da BPM'ini ayarlayabiliyorsun. Yani şarkının hızını ayarlayabiliyorsun.
Dertten tek hikayeler anlatırım kanalın aşığı. Yazdım tarihi.
Ve şarkının ses seviyesini falan da buradan ayarlayabiliyorsun. Evet arkadaşlar, acayip gelişmiş bir teknoloji, sıfırdan şarkı yaptım ve neredeyse sadece 10 dakikamı falan aldı. Bunlar normalde çok uzun zaman alan işlemler. Bunların hepsini tek bir site yapıyor. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Siz de bunu ve bundan daha fazlasını yapmak istiyorsanız EaseUs Vocal Remover'ı kullanabilirsiniz. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Okay, let's go.